İyi günler arkadaşlar. Bugün bağıl hareket konusunu işleyeceğiz. Bağıl hareket, bir hareketlinin hızının başka bir hareketliye göre tanımlanmasına denir. Bağıl hız, gözlenen hareketlinin hızının gözleyenin hızından çıkarılması ile bulunur. Dolayısıyla vektörel büyüklük olduğundan V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözleyen şeklinde çıkar. Burada bakan göz çıkarılır diye de ezberleyebilirsiniz. Hız vektörel büyük olduğundan işlemler vektörel olarak yapılmalıdır. Buna dikkat ediniz. Aynı yönde hareket eden araçların bağıl hızları çıkarılarak bulunur. Örneğin şekildeki kırmızı ve yeşil araçların hızları 12 ve 8 metre bölü saniye doğu yönünde ise birbirlerine göre hızları aynı yönde gittikleri için hızlar çıkarılır. Kırmızı aracın yeşil araca göre hızı 4 metre bölü saniye doğu, yeşil aracın kırmızı araca göre hızı ise 4 metre bölü saniye batı olarak çıkar. Dikkat edin, iki hareketlinin birbirlerine göre hızları büyüklükleri eşit ama yönleri zıttır. Zıt yönde hareket eden araçların bağıl hızları ise toplanarak bulunur. Şekildeki kırmızı araç 12 metre bölü saniye doğu ve yeşil araç 8 metre bölü saniye batı hızlarıyla gidiyorlarsa birbirlerine göre hızlarını bulmak için toplanmaları gerekir. Kırmızının hızı yeşil araca göre 20 metre bölü saniye doğu. Yeşil aracın hızı kırmızı araca göre ise 20 metre bölü saniye batı. Dikkat edin, yine eşit büyüklükte ama zıt yönlüler. Yalnız burada zıt yönde gidenlerin kendi hızları hep aynı yönde bağılla görülür. Şekildeki K aracına göre L'nin hızı 3 metre bölü saniye batıdır. K'nın hızı 7 metre bölü saniye doğu ve M'nin hızı 5 metre bölü saniye batı ise L'ye göre M'nin hızını bulunuz. Burada K ve L aynı yönde gittiklerinden hızları çıkarılmıştır. K'ya göre L'nin hızı ters dönmüşse K L'den hızlıdır. Çünkü L doğuya giderken bağıl hızı batı çıkmış. Buradan L'nin hızı 4 metre bölü saniye doğu olarak çıkar. L ve M zıt yönde hareket ettiklerinden M'nin L'ye göre hızı hızların toplamı ile bulunur. Yani 9 metre bölü saniye batı olarak çıkar. Cevap E seçeneği. Yeşil aracın hızı 15 metre bölü saniye kuzey ve kırmızı aracın yeşile göre hızı 25 metre bölü saniye güneybatı olduğuna göre kırmızı aracın hızını bulunuz. Yeşil araca göre kırmızı aracın hızı 25 metre bölü saniye güneybatı ise bu durumda bağıl hız kırmızının hızının vektörel hızının yeşilden çıkarılması ile bulunur.
Bağıl hızı bildiğimize göre kırmızıyı bilmediğimizden yeşilin hızını bağıl hızın yanına göndererek eksiği artı yapar. Dolayısıyla kırmızının hızı bağıl hızla yeşil hızın toplamıyla bulunur. Burada vektörel toplam bulunur. Dolayısıyla 25 bağıl hız, 15 yeşilin hızı olduğundan kırmızının hızı ise 20 batı olarak çıkar. Cevap C seçeneği. 20 doğu olarak çıkar. Cevap C seçeneği. K aracının hızı ile L'nin K'ya göre hızları şekilde verilmiştir. Buna göre L'nin hızını bulunuz. Burada bağıl hız verilmiş, K verilmiş. L'nin K'ya göre hızı olduğundan bağıl hız L'nin hızından K'nın çıkarılması ile bulunur. Dolayısıyla L'nin hızı bulunurken K'nın hızını karşıya geçirdiğimizde bağıl hızla K'nın hızını toplamamız gerekir. Burada bağıl hız artı K'nın hızı bize L'nin hızını verir. Nehir problemleri. Nehir problemlerinde akmakta olan bir nehirde nehre göre hız hareketlinin kendi hızı demektir. Yani sorularda nehre göre hız denmişse bu nehir eklenmemiş halidir. Hareketlinin yere göre hızı dendiği zamansa bu sefer nehir hızının eklenmesi gerekir. Burada yere göre hız görüyorsunuz. Yüzücünün hızına nehir hızı eklendiğinde yere göre hız bulunmuş olur. Akmakta olan bir nehirde K, L, M, N yüzücülerinin nehre göre hızları verilmiştir. Yere göre hızlarını karşılaştırınız. Şimdi bunlara nehrin hızlarını eklersek K'nın hızı 1 yatay 2 dikey. L'nin hızına nehri eklersek 2 yatay 2 dikey. M'nin hızına nehrin hızını eklersek sadece 2 dikey. N'nin hızına nehrin hızını eklersek 3 yatay 2 dikey şeklinde çıkar. Buradan en büyük hız N'nin, sonra L'nin, sonra K'nin, en küçük hızsa M'nin olarak çıkar. Nehirde hareket. X ve Y yüzücünün doğrultusu nehir akmasaydı çıkması gereken yerdir. X yüzücünün hızının doğrultusu nehir akmasaydı çıkması gereken yeri gösterir. Y ise nehrin hızı eklendiğinde yere göre hızın karşısına çıktığı yerdir. Yani Y gerçekten yüzücünün çıktığı yerdir. X ve Y noktaları arasındaki mesafe ise sürüklenme olarak adlandırılır. K ve L yüzücülerin çıktıkları yerler arası mesafe kaç birimdir diye soruyor ve sürüklenmelerinin oranını soruyor. Burada Nehrin hızını K ve L'ye eklersek yere göre hızlarını buluruz. Yere göre hızlarının tam karşıları ise çıktıkları yerleri verir. Dolayısıyla çıktıkları yerler arasındaki mesafe 8 birimdir. Sürüklenme bulurken ise nehre göre hızının tam karşısındaki yerler çıkması gereken yerlerdir. Çıkması gereken yerlerle gerçek çıktıkları yerler arasındaki mesafe sürüklenmeyi verir. Görüyorsunuz K'nın sürüklenmesi 4, L'nin sürüklenmesi ise 2 olarak çıkar. Cevap 4 bölü 2'den 2'dir. Nehirde karşıya çıkma. Akmakta olan bir nehirdeki hareketlinin nehre göre hızının bileşenleri bulunur. Nehrin genişliğinin dikey hıza oranı karşıya geçme süresini verir. Nehir ne kadar genişse o kadar uzun sürede karşıya geçer. Dikey hız ne kadar büyükse o kadar kısa sürede karşıya geçer. Dolayısıyla karşıya geçme süresi nehrin hızının dikey hıza oranıyla bulunur. Örnek, genişliği 20 metre olan bir ırmakta akıntı hızı 2 metre bölü saniyedir. Bir motor ve bir yüzücü O noktasından aynı anda suya göre 8 ve 1 metre bölü saniye hızlarla şekildeki yönlerde harekete geçiyor. Motor karşı kıyıya ulaştığı anda yüzücünün O noktasına uzaklığı kaç metre olur? Motorun dikey hızı 8 çarpı sinüs 30'dan 4 metre bölü saniye olarak çıkar. Karşıya geçme süresi nehrin genişliği ile dikey hızının oranıdır. Yani 20 bölü 4'ten 5 saniye olarak çıkar. Yüzücünün yere göre hızı yüzücünün hızıyla nehir aynı yönlü olduğundan toplanırlar. Dolayısıyla 3 metre bölü saniye çıkar. Yüzücünün O noktasına uzaklığı yüzücünün yere göre hızıyla sürenin çarpımıyla bulunur. Dolayısıyla 15 cevap C seçeneği.